Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de inciri en iyi yiyen adam. Gördüğünüz gibi keskin adaleli bir vücuda sahip. Kendisine <laughs> incir koparam abi.
İncir koparan ben sana. Ha, koparan ben sana incir koparan.
Abi seksen var mısın dedim. <laughs> Bana dedi, dede yaptın bizi be ya dedi. Ne oldu abi? Abi incirler olana kadar dediler abi. Abi şimdi Pantolona yapmışsın ütü, incirden akıtmışsın sütü.
Sen yiyeceksin sen.
Aç ağzını yum gözünü abi. Abi sende de ne ağız var maşallah ya. Abim benim. İsim ne?
Fehmi.
Fehmi abi. Değerli dostlar, Fehmi abi e, burada Gürle Mahallesi'nde maşallah gerçekten bütün evin bahçelerinde meyve fışkırıyor. Orhan Gazi için yani ne ekerseniz onu anında biçiyorsunuz.
Evet.
Abi devamlı yer misin incir?
Yok yerim ben.
Ciddi misin?
Ağacından yerim. Toplamcıyım ben.
Ağacından sütlü incir yersin.
Ağacından koparım yerim.
Ölmüşlerin canı için bir tane daha be.
O hamu hamu hamu. Hamu be ağzımız yara olur.
Abi olmuşu herkes yer. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Gürle insanı hep böyle mutlu neşeli mi abi?
Hep şey.
Orhan Gazi insanı hep böyle güler mi abi?
Hep güzel.
Eyvallah abi.
Eyvallah. Sana da eyvallah.
Ne Gürle abi? Aşağı Gürle mi yukarı Gürle mi abi?
Aşağı Gürle oluyor.
Aşağı Gürle değerli dostlar.
Yeni Gürle.
Kış geldi mi üstümüzden eksik olmaz gocuk. Ekranlara geliyor Gürle'de sucuk değerli dostlarımız. Köfte kırk yıl hatırı var. Kasabın elinde satırı var diyoruz.
Doğrudur.
Abicim meşhur mu sizin buranın köftesi, doğru mu?
Doğrudur abi.
Eyvallah.
Yaklaşık yirmi yirmi iki yıldır bu işin içindeyiz. Hayvanlarımız sürekli seçilmiş hayvanlardan temin ediyoruz.
Evet.
Kuzularımız genelde Türkiye'nin en meşhur kuzusu bölgesi olan Balıkesir kuzuları.
Balıkesir kuzuları.
Oradan özellikle tedarik ediyoruz kuzularımızı. Süt kuzuları.
Ama köftenin sırrını kimseye vermiyor musun abi?
O yok abi, onu veremeyiz. Çok ciddi.
Ciddi mi söylüyorsun? Yani hiçbir tescil bedeli falan verirse yok diyorsun.
Hayır abi.
Sır diyorsun.
Burada beş tane kasap var. Hepsinin kapısı farklıdır.
Öyle mi?
Hepsinin usulü farklıdır.
Eyvallah.
Ustanın eli farklıdır.
Eyvallah değerli dostlar.
Hepsinin gittiğin zaman
Yani biz boşuna bırakmadık bu sakalı diyorsun, doğru mu abi?
doğru abi. Aynen.
Boşuna artmadık bu sakalı diyorsun.
Aratmadık, aratmadık.
Kaç yıldır yapıyoruz?
yirmi iki yıldır buradayız, bu işi yapıyoruz.
yirmi iki yıldır yapıyorsunuz. Şimdi burada neyimiz var benim? Köftemiz var, sucuğumuz var.
Şu an köftemiz
Şurada bir de etimiz var. O et ne eti? Bu da kuzu külbastımız.
kuzu kül bastığımız, kuzu butunda
Şöyle bir tanesini ayır abi şunla. Görelim. Bu da meşhur.
bu da meşhur.
Biraz sonra bunları mı atacağız abi?
Evet. İnce böyle kırmış böyle.
Cozur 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 da atacağız diyorsunuz.
Evet abi.
Yani diyorsunuz ki Orhan Gazi'ye gelenler Gürle'ye gelecekler diyorsunuz.
Yaprak gibi. Evet.
Eti, köfteyi, kuzu, külbastı yiyecekler.
Kül bastıyı yiyecekler abi.
Kendilerinden geçecekler.
Evet abi.
Böyle burası devamlı tutacak diyorsun. Doğru mu abi?
Devam tutacak. Ve bu lezzeti hiçbir yerde bulamayacaklar.
Bunu bulamazlar hiçbir yerde diyorsun.
Bulamazlar abi.
Kuzu Balıkesir'den hizmet diyorsun.
İş, hizmet işleme bizden.
Bursa, Orhan Gazi, Gürle'den.
Evet abi.
Eyvallah.
İşlemesi bize ait. Bak, tabağa bak.
Oh, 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 oh.
Rengi, duruşu tamamen bu bize ait.
Şöyle bir güzelliğe bakın değerli dostlar. Yolunuzu Bursa'ya, Orhan Gazi'ye sırf bu köfteyi yemek için, bu sucuğu yemek için, bu külbastıyı yemek için Gürle'ye düşürün diyorum efendim.
En İyisi Gezmek programında Bursa'da, Orhangazi'de Yeniköy mahallemizdeyiz değerli dostlarımız. Muhtarım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Maşallah çok şık giyinmişsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, afiyetiniz, bereketiniz yerinizde.
Yerinde Allah'a şükür.
Evet, ne yapacağız şimdi? Ablalar ne yapacaklar bize?
Şimdi şimdi e, eşim ve teyzemiz burada asma pitesi yapacaklar.
Kıymetli eşiniz ve teyzemiz.
Köyümüze özgün asma asma pitesi, evet.
Asma pidesi. Meşhur mudur?
Meşhurdur.
Devamlı yapar mı yenge?
Devamlı yaparız.
Siz de yersiniz.
E, biz yeriz. Hatta geçenlerde bir e, asma pitesi şenliği bile yaptık köyümüzde.
Öyle mi?
Evet.
Asma pidesi şenliği değerli dostlarımız Orhangazi'de Yeniköy mahallesinde meşhur diyoruz. Şimdi öncelikle bir de ablamı tanıyayım. Ablacığım kolay gelsin.
Adine Kocabıyık.
Öncelikle zahmet verdik. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Normalde hava sıcak. Bir de siz böyle ocağın başında duruyorsunuz.
Olsun. Köyümüzün tanınması için feda olsun.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Altın bilezik kolunuzda. Asma pidesi yapmak bir sanat ister.
Evet.
Doğru mu? Altın bileziği kolunuza onun için takmışsınız efendim.
Evet. Tabii.
Şimdi iki tane tavamız var.
Evet, iki tavaya yağımızı döküyoruz.
Önce yağlayacağız.
Evet.
Orhangazi'nin meşhur zeytinlerinden oluşan zeytinyağını dökeceğiz.
Evet. Dökeceğiz.
Evet, sonra ne yapacağız?
Sonra asmaları yayacağız, yaprakları.
Asmaları yayacağız.
Sonra hamuru koyacağız.
Hamuru koyacağız.
Ondan sonra bir daha asma yayacağız, ateşe koyacağız.
Ateşe vereceğiz. Ondan sonra asmalı pidemiz hazır olacak.
Alt üst kızaracak.
Evet değerli dostlarımız, şuraya geliyoruz. Asmalar burada değerli dostlarımız. Muhtarımızın kıymetli eşi, isim nedir ablacığım?
Ayfer Akoğlu.
Devamlı yapar mıyız bu yakışıklıya böyle?
Evet, yaparım.
Eyvallah. Şimdi ablam yağları döküyor. Yağlar iki tane tavaya döküldü. Şimdi ne yapacağız? Yapraklar ablam tarafından itinayla tavanın tabanına yerleştirilmeye başladı efendim. Abo bu ne anne?
O işte hamurumuz o.
Hamurun içinde ne var?
Nane ile soğan.
Yani şunu diyorsun, tarlalarda çok çalışırız, ayağımızdan eksik olmaz çamur, ekranlara geliyor asmalı pide için hamur, doğru mu?
Taze nane. Evet.
Ne var dedin içinde abla?
Taze nane ile soğan var.
Taze nane, soğan, bu da hamur olmuş oluyor değerli dostlar.
Tuz, hamur. Başka bir şey yok. Bir de maya var.
Eyvallah. Şimdi asmalarda değerli dostlar kokuları var ya, böyle taze asma.
Mayayı unutmasınlar.
Evet, şimdi ablam yavaş yavaş özeye özeye itinalı bir şekilde hamuru yaymaya başladı, naneli hamuru. Bir kat attık, doğru mu? Üstüne bir daha mı döşenecek bunu?
Yok, yaprak koyacağız şimdi.
Evet, ikinci kat. Taze toplanmış Orhangazi Yeniköy asmanın yaprakları.
Bunu şimdi millet diyordur bu yaprak bu zamanda taze olmaz. Ama bu asma yaprağı bu pide için sarmalık. Üzüm yapmıyor.
Eyvallah. Sadece buna özel.
Ben buna özel. Ben onu kapının önünde herkese toplayıp toplayıp veriyor.
Oo. Eyvallah değerli dostlar.
Yemesi tatlı olduğu için zahmeti gözümüz görmüyor. Evet, ocağın üstüne koyduk. Ne yakıyoruz? Meşe mi ablacığım?
Zeytin odunu.
Oo, zeytin odunu. Zeytin odunundan ocağımızın üstüne. Şimdi böyle pişecek mi abla bunlar? Bunlar pişecek. Bunlar herhalde bir takla attıracaksınız sonra. Eyvallah. Şu anda Yeniköy'de asma yapraklarından ve hamurdan oluşan asmalı pidemiz yavaş yavaş hazırlanıyor değerli dostlar. Evet, bu da değerli dostlar meşhur. Oho.
Üzülmeyin yeter.
Ye bakayım ablam, olmuş mu? Sen ye.
Ben yemeyeceğim.
Sen ye.
Ben her zaman yerim.
Sen ye.
Benim şekerim var.
Tamam, ben yiyeyim. Sen...
Masaya, masaya.
<laughs> Muhtar uyanık değerli dostlar, ben yiyeyim diyor. Nasıl?
Harika.
Masaya.
Yenge yaptı diye mi harika diyorsun?
Yok.
Yok, olur bu.
Bak ona ben yarı yarıya mısır unu koydum. Dramalı'dan da, dramadan gelme esas mısır unuyla
Nasıl yaptın?
Selanik.
yapılırdı.
Abi senin durum ne? Abi?
O, o kaza geçirdi bu sabah.
Eşin mi?
Eşim.
Kaç yıllık evliyiz?
kırk beş.
Beş.
kırk beş yıl. Aşk var mı?
kırk beş. Haç.
Aşk.
Aşk, aşk!
Aşk.
Olmaz mı? Aşksız evlilik yürür mü?
Ama kendine iyi bakmamışsın. Niye böyle oldu?
Bu bir, bu bir ufak kaza.
Komşuya yardıma gitti, orada kopmuş.
Komşuya yardıma gidince mi bu hale geldi?
<laughs> Yaşlılıktan gözlerim bozuk olduğundan göremedik önümüzü.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Ne yaptın abi? Takla mı attın?
Çarptı. <laughs>
Abo. İlk kim kime aşık oldu? Anne neredesin?
Dayım.
Seni, sen bu adamı asmalı pideyle mi besledin? Ne yaptın abla?
Ben ona bir şeyle beslemedim de.
Onu masaya götürelim.
Tamam abi, taktı kafaya, masaya gidelim. Biz muhabbete girmeye çalışıyoruz. İlk kim kime aşık oldu?
İlk
Kadın birden aşık olurmuş mu?
Bir dakika, ne dedin ablam? Tarihi bir laf söyledi.
Kadın birden aşık olurmuş mu?
Gönlünü alması lazım.
Tabii.
Aldı mı?
Aldı. Ay, kaç çift ayakkabı eskitti kapının önünde.
Ciddi mi diyor?
Tabii.
o zamanın ayakkabıları yumurta topuk, sivri burun, kaldırıma vura vura sesinden
Kaç çift eskittin?
Bakayım camdan diye.
Sen ne yaptın abi? Bu, bu cüsseyle kaldırıma vura vura yürüdün.
sev, sev, sevgili, sev, sevgiliyi çıkarıyorduk cama çerçeveye, öyle görüşüyorduk.
Ciddi mi söylüyorsun? Aşık mı oldun?
Telefon yok, haberleşme yok yani.
Telgraf yok. Ne yapıyorsun?
E ses, topuk sesi. <laughs>
Topuk sesiyle. Sen de topuk sesine mi çıktın abla?
İstersen çıkma.
Vallahi. Yandım değerli dostlar vallahi.
Ama Allah'a hamdolsun kırk beş yıllık evliliğimiz hala ilk günkü gibi.
Taze.
Hala ilk günkü gibi, hatta onun sayesinde.
Ama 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 onun sayesinde bak kalender bir kadına benziyor.
Yuvayı yapan dişi kuş derler.
Eyvallah.
Ayakta tutan da dişi kuş.
Eyvallah.
Çoluk çocuğu aileyi ayakta tutan da, birlikteliğini sağlayan da dişi kuş.
Dişi kuş. Abi şu gelişimi, şu gelişime bak.
Anne, annedir.
Evet, şu an asmalı pidenin evşirilmesini görüyoruz değerli dostlar. Yapraklar yavaş yavaş sararmaya başladı. Ateşle birlikte bakın yeşilden nasıl yavaş yavaş sararışını göreceksiniz. Onu böyle bir görelim değerli dostlar. Asmalı pide.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.